1 Kasım tarihinde Esenyurt'la başlayan süreç şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin en başarılı İstanbul'daki belediyelerinden biri olan Beşiktaş Belediyesi'nin bir şirketiyle ilgili bir soruşturma dolayısıyla devam ediyor. Değerli arkadaşlar, Rıza Akpolat Beşiktaş Belediye Başkanımız görevi süresinin içinde bu 6. yılı. İkametgahı belli, adresi belli, parti içinde belediyedeki pozisyonu belli. Kendisine şirketle ilgili bir soruşturma var deyip tebligat yaptığınızda, çağrı yaptığınızda gelir ifadesini verir. İstanbul'da olmadığı bilindiği bir tarihte özellikle uzun yoldan getirilmesi öngörülerek bu gece, bu sabaha karşı saat 5.30'da operasyona başlatılıyor. Belediye binasının içinde emniyet mensupları yok. Belediye başkanımızın odasında ve başkan yardımcısı odasında bir arama yapıyorlar. 15 dakika sonra ayrılıyorlar. Ama belediye binasının etrafına bakıyorsunuz. Onlarca, 20'den fazla otobüs, yüzlerce polis memuru. Ne var burada? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Kamuoyuna mı dönük, içeriye dönük bir mesaj mı veriliyor? Bunun çok net biçimiyle yurttaşlarımız tarafından görülmesi gerekiyor.